Al-i İmran suresinin otuz üçüncü ayeti kerimesi. Yanlışını okuyorum gene. Şüphesiz Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesi ile İmran ailesini seçip alemlere üstün kıldı diyor. Bu yanlışı. Bu yanlışı. Şüphesiz Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesi ile İmran ailesini seçip alemlere üstün kıldı diyor. Şimdi Allah-u Teala yine bir ayeti kerimesinde biz sizi insan olarak alemler üstüne şerefli yarattık diyor. Alemler üstüne. Şimdi insan olarak madem ki şerefli yaratıldık, niye şerefli yaratıldık onu da söyledik. Allah-u Teala ruhundan yalnızca insana verdiği için insan şereflidir. Ama insan haddini bilmez, yerinden habersiz, Allah'a arkasını dönmüş inkar ile ömrünü geçirirse ve kötü yollara tevessül eder, hayvanların yapmadığı pislikleri kendi efendim nefsani duygularının içerisinde yaparsa, onlar yeryüzünde gezen, gezen diyor hayvanlardan da adidir diyor. Dört ayaklı gezenlerden de adidir diyor. Evet. Onlar yaptıkları hareketlerle insandır. Hatta bazı hareketleriyle hayvandan da adidir diyor. Bu durumda şimdi yalnızca Nuh, İbrahim ailesiyle İmran ailesini seçip alemler üstüne kıldı. E bizim de üstümüzde, yani biz de alemler üstündeydik ya, bizim de üstümüzde kıldı. Allah-u Teala onları seçti. Halbuki ben de derim ki Rabbim onları niye seçtin de beni de seçmedin? Hür iradem var. İrade-i cüziyem var. Sen de diyebilirsin. Allah-u Teala'nın Allah'lık sıfatı var. Nedir bu Allah'lık sıfatı? Hiçbir kimse ona sorgu, sual soramayacak. Sebebi bizi korkuttuğu için mi? Yok. Bize ceza vereceği için mi? Yok. Bizi cehenneme atacağı için mi? Yok. E niye? Ha, niye? Her nefis yapmış olduğu fiili icraatlarla mahkeme-i kübrada şu ayeti kerimeyi unutma. Bugün hiçbir nefse zulüm edilmemeksizin herkesin kazandığı kendisine tas tamam olarak verilecektir dediği ayeti kerimesine göre Bu ayeti kerimeye göre şimdi doğrusunu açıyorum. Şüphesiz Allah indinde Adem, Nuh, İbrahim hanedanı ve İmran ailesi alemler içerisinde seçkinlerdendir, seçkinlerden. <laughs> Evet, seçkinlerden, yaptıkları fiili icraatlerle, o imanlarıyla seçkinlerden. Evet. Hiç bak Allah insanlarda ayrım yapıyor mu? İnsanların kendi arzu ve isteklerine göre onları yükseltiyor. Evet. Onun için ayetler öyle Arapça bilmeyle açılmaz. Allah-u Teala'nın yetiştirdiği kulları var. Alimlerin mirasçıları, yani peygamberlerin mirasçıları var. Alimlerin değil, peygamberlerin mirasçıları var. Bunları bizzat Allah-u Teala yetiştirir. Nerede? Nefsi raziyede, nefsin beşinci halinde, ilmel yakin durumunda. Bunu Allah-u Teala yetiştirir o insanı. Senin Arapçan fayda etmez burada. Evet. Onun için İbrahim suresinin dördüncü ayeti kerimesinde Allah-u Teala bak benim bu söylediğimi ne güzel tasdik ediyor. Ayetle. Onu da burada okuyalım. Ayeti kerimesi dördüncü değil. Birinci ayeti kerimesi de ayrı. Şimdi dördüncü ayeti kerimesini okuyorum. Evvela yanlışını mı okuyayım? Yanlışını okuyayım. Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye, bak ne güzel söylüyor bak, iyi dinleyin. Kelama dikkat edin. Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnızca kendi kavminin diliyle gönderdik diyor. Burası doğru olan yerler. Yanlışı artık Allah dilediğini saptırır, dilediğinde doğru yola yöneltir. Var mı böyle bir Allah dilediğini saptırsın? Dileyen doğru yola gider, dileyen de eğri yola gider. İşte demek ki Arapça fayda etmiyor, Arapça kafi gelmiyor. Fayda etmiyor demeyelim, kafi gelmiyor. Onun için Allah-u Teala hangi kavme, hangi peygamberi, hangi lisanla göndermişse o lisanla onunla konuşup ona vahyedip ayetlerini gönderiyor. E bir daha peygamber gelmeyeceğine göre nefsi raziyede Allah-u Teala peygamber varislerini ayetler karşılığında ilhamla ayetlerin karşılığını ona bildirir, verir ve o da doğruları ayetler karşılığında açar.
Evet. Neymiş? Demek ki Arapça bilgisi bu ayetleri açmaya kafi gelmezmiş. Zaten kafi gelseydi hem Araplar hem de bizim doktora yapmış, ilim yapmış efendim insanlarımız bunları birbirinden kopyalı olarak Allah-u Teala'yı sıfatlayarak bu yanlış olarak ayetleri açmazlardı. Ayetler yanlış değil ha, dikkat edin. Öküzün altında buzağı aramayın. Ayetleri yanlış olarak açmazlardı. Evet.